Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, üç solunum yolu rahatsızlığı geçirmiş olan iki tane güvercinimi ayırdım. Bu şekilde ayrı bir kümese koydum. Görüyorsunuz arkadaşlar, hırıltı var. Hırıltıyı görüyor musunuz bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde ses çıkartıyor. Solunum yolu, ciğer kaynaklı bir solunum rahatsızlığı var. Bunun tedavisine bakıyorum. Sarımsak verdim. Limonlu su ve elma sirkesi vererek tedavisini yapıyorum burada. Ama gerekli tedaviye cevap veriyor. Biraz daha iyi oldu. Diğer kuşumuzda da yine aynı şekilde göz sulanması var. Gözü şu anda şey kapanmış halde. Diğerinde sıkıntı yok ama göz sulanması olduğu için şu şekilde bir gözünü şu anda açamıyor. Diğer gözünde sıkıntı yok arkadaşlar. Tek tarafta bir sıkıntısı var. Ciğer kaynaklı bir sorun. O da nezle gibi arkadaşlar. Nezle, insanların olduğu nezle gibi. O da gözü de böyle bir sorun var. Göz sulanması hastalığıyla karşınızda. Ama diğerinde sıkıntı yok. Bunlar hastalık gibi düşünmemek lazım ama işte oluyor mevsim geçişlerinde karşılaştığımız bir durum. Diğerine göz damlası veriyorum. Diğerine aynı şekilde sarımsak vererek tedavisine bakıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar.